Merhaba değerli takipçilerimiz, sizlere şimdi Arel Tarım'ın Kara Makine markasının yatay soyma makinesiyle ilgili teknik bilgilerini anlatmak için bir video hazırladık. Bu yatay soyma makinemiz büyük çiftliklerden, şöyle söyleyebilirim, artık 50 tonun üzerinde yeşil kabuk cevizi olan çiftliklerin vazgeçilmezi olacak bir yatay soyma makinesi. Şimdi bu yatay soyma makinesinin biz üretimini neden yaptık, nasıl bir amaca hizmet ediyor? Bununla ilgili biraz bilgilerini vereyim size. Özellikle bu yatay soyma makinesini yapmamızın en başlıca sebeplerinden biri, dediğim gibi çok büyük çapta yeşil kabuklu ceviz hasat eden çiftlikler içindir. Çünkü saatlik ortalama 5 ile 10 ton arası yeşil kabuklu cevizi soyabilme özelliği var. Makinenin özelliklerinden bahsedelim. 2 metre uzunluğunda bir makine. İç tambur ve dış tambur olmak üzere 2 adet tamburu bulunmakta ve tamburlar içerisinde ceviz dönerek soyulmakta. Dediğim gibi iç tambur ve dış tambur dönerek soymakta. Bu makinede dış tamburun özelliği ve iç tamburun özellikleri çok çok önemli. Çünkü soyma hızını yine belirleyen şeyler bunlar. Biz iç tamburun özelliğini her zamanki ceviz soyma makinelerimizde kullandığımız sistemi kullandık. Paslanmaz krom kaplama rendelerden yaptık. Ve dış tamburda normal demirlerden tambur şeklinde yaparak soymayı hızlandıracak. Biri saat yönünde dönerken, dış tambur saat yönünde dönerken iç tambur, rendeli tambur, rendeli sistem saat yönünün tersine dönerek cevizi sıkıştırıp ve soyma özelliğini sağlıyor. En uç kısmında ise fırça var ve fırça kısmında cevizler temizlenerek soymuş oluyor. Dediğim gibi büyük çiftliklerin vazgeçilmezi cevizin çatlama durumuna göre saatte 5 ton ile 10 ton arası soyabilmekte. Yatay soyma makinesi iki motora sahip. Şöyle göstereceğim ben. İki motora sahip olmasının sebeplerinden biri iç tambura giden, rendeli tambura giden motor ve redüktöre bağlı. Diğeri ise dış tambura giden motor ve redüktör. Bunların ikisi de trifaze motor ve ikisi de toplamda 5.2 kW elektrik gücüne sahip trifaze motor bunlar ve gayet verimli çalışmakta. Şimdi burada bu motorları ve redüktörleri koyduktan sonra duruma göre üreticilere biz normalde devir ayarlı makineleri ufak makinelerde yapmıyoruz ama bu makinelerde yapıyoruz. Burada bu gördüğünüz iç tamburun deviri, dış tamburun devir ayarı, Burada 1'den 10'a kadar geliyor. Buradaki iç tamburun devir ayarını ayarladığınızda soyma kalitesini çok etkiler. Bu da soyma hızını çok etkiler dış tambur. Bundan dolayı iç tamburun ve dış tamburun cevizin çatlama durumuna göre devir ayarı istemesinden kaynaklandığı için. Bu başlama düğmesi, gördüğünüz üzere başlattım. Şu anda devir ayarlarını düşürüyorum ve şöyle göstermek isterim. Gördüğünüz gibi iki tane devir ayar cihazı var Mitsubishi'nin. 19 devirde bir yeri, diğeri 11 devirde. Buradan devir ayarını iç tamburun arttırdığımda gördüğünüz gibi 23, 26 diye gidiyor. Ta ki gördüğünüz gibi sona getirdiğimde artık hızlandığında bu iç tamburun devir ayarı 62'lere kadar geliyor ve iç tambur şu an son hızla çalışıyor. Aynı özellik dış tamburda da mevcut. Bu tamburda da mevcut. Şöyle göstereyim. Devir ayarları buna ait. Şu an dış tamburu arttırıyorum. 35, 37. Şu an dış tambur en hızlı da 62'lere kadar gelmekte. Şurada devir ayarlarını görüyorsunuz. Ben panosunu kilitleyeceğim. Devir ayarları iki tane olmasının sebebi budur. Şurada net bir şekilde gözüküyor. Burası da acil kapama düğmesi ve kapatıyoruz. Normal start stop'un dışında. Şimdi tamburlarımızı kapadık. Stopumuzu aldık. Burada bunun özelliklerden gösterdik. Ceviz haznemizi buradan koyuyoruz ve diğer taraftan çıkıyor. Posamız buradan çıkıyor. Ve burada bir ayarımız daha var. Şundan da bahsetmek isterim. En önemli ayarlardan biri manuel olmasına rağmen çok çok önemlidir buradaki ayar. Buradaki ayar cevizin makine içerisinde kalma süresiyle alakalıdır. Onlar soyma hızıyla alakalı. Eğer siz şu kapağı şu seviyeye getirirseniz, fark ettiyseniz cevizimiz direkt çıkacak buradan. Şurada duruyor. Ceviz direkt gelir buradan. Ancak biz bu kapağı diyelim daha doğrusu şöyle kaparsak 2 dakika sonra çıkar. Böyle kapatırsak 3 dakika sonra çıkar. Şöyle kapatırsak 4 dakika sonra, böyle kapatırsak 5 dakika sonra çıkar. Bu kalma süresiyle alakalı. Yani ceviziniz çok eğer çatlamamışsa bu ayarlarda soymanız en doğrusu ve devir ayarlarını arttırmanız lazım. Bu ayarlar soyma makinesi için çok çok önemli noktalar. Burada aşırı çatlamışsa cevizinizin 5 dakika durmasının hiçbir mantığı yok. Biraz kırabilir. Ondan dolayı hiç kırdırmayalım. Düşük ayarlara getiririz. Ya bazen öyle oluyor ki sadece yıkanması gerekiyor cevizin. Yeteri kadar çatlamıştır sondan topladığınız cevizler.
O zaman şu ayara getiriyoruz. Devir ayarlarını iç tamburu değil dış tamburun devir ayarını açıyorum. İç tamburun devir ayarını da kısıyorum. Soyma işleminden ziyade makine yıkama işlemi görüyor. Yapıyor o zaman cevizlere. Çok çatlamış cevizler buradan pırıl pırıl çıkmış oluyor. Bir üzerinin pisliği alınıyor, biraz temizleniyor ve çıkıyor. Bundan dolayı da yani ceviz hasadınız 10 gün sürdü. Birinci gün hasat ettiğiniz cevizle 10. gün hasat ettiğiniz ceviz arasında çatlama oranı bakımından ciddi farklılıklar olur. Bunları da ayarlayabilmenizin mümkün mertebe en doğru yolu bu oluyor. Bu ayarlar oluyor. Bundan dolayı bu devir ayarlara gerek duyuluyor. Ufak makinelerde gözünüzde görürsünüz. 2 ton 3 tondur malınız, her şekilde müdahale edersiniz ama yani benim şu an kurduğum bahçelerin en ufaklarından artık yani şöyle söyleyeyim 100 ton 150 ton yeşil kabuklu ceviz hasat ediliyor. Ve ilk başlarda hasat edilen cevizler tabii hasata erken girmek gerekiyor. Çok fazla çatlamasını beklemeden giriyoruz ki ancak bir hafta içerisinde hasat ediyoruz. Bu makineyi alıyoruz. Başta devir ayarlarını açıyoruz. Hızlı bir şekilde bunu kapatıyoruz. Biraz daha içinde kalması lazım. Sonlara doğru artık devir ayarları düşüyor. Bundan dolayı çok büyük çiftliklerin, bu 2 metrelik bir makinemiz bizim. Bunun 3 metreliği de var. 3 metrelik makinede artık daha yüksek kapasiteli. Saatte artık yani 5-10 ton değil de en az 8 tonla 13 ton arası soyabiliyor 3 metreliği. Bu 2 metrelik serimiz bizim. Şimdi makineden bahsettik. İçerisinin zaten insertlerini çektik. Ara ara size gösteriyoruzdur insert görüntülerini. Bundan dolayı insert görüntülerde de mekanizmasını anladınız. İki tane tamburun olması çok önemli ve hızlı bir şekilde performans vermesi çok önemli. Buradan posalar çıkıyor altlardan soyuldukça. Bunları farklı farklı yapabilirsiniz. Çok basit mekanizmalar yaptıklarını görüyorum. Kuyruk milini takıyorlar buraya. Al sana yatay soyma. Bu işler keşke böyle olsa. Birinci gün hasat ettiğiniz cevizle, tekrardan söylüyorum, 10. gün hasat ettiğiniz cevizin çatlama durumları arasında çok ciddi farklar oluyor. Ve bu ciddi farklılıklardan dolayıdır ki sizin hasat sürenizi etkileyecek ve hasat kalitenizi etkileyecek seçeneklerinizin de elinizin altında olması lazım. Devir ayarı bu makinelerde şart. Bundan dolayı da kesinlikle devir ayarlı bir şekilde kullanın. Büyük çiftliklerin vazgeçilmezi olacak bu hasat makineleri. Bundan dolayı üreticilere en büyük önerilerim bunlar. Posa çıkışı buradan olmakta. Ben artık burada raf kullanıyorum. Burada soyulmuş cevizleri kapağı açıp direkt atıyoruz. Soyulmamış kırık cevizleri buradan alt rafa atıyoruz. Bunun önüne böyle bir sistem. Bu bizim normalde ceviz kurutma raflarımız, biliyorsunuz. Bu iş içinde oldukça kullanışlı bir malzeme. En son işim bitince bunlara da ceviz koyuyorum, kurutuyorum ben.
Ve üreticilere en büyük önerilerim başında da bu yatay soymalar için böyle bir sehpalarının olmasıdır. Bundan dolayı şimdi birazdan makinemizi çalıştıracağız. Biraz ceviz getirdik. Hatta bugün bu makinelerimizden 8 tane vardı. Video çekememiştik. Bursa Tarım Fuarı güzel gitmişti. Fuardan önce satmıştık. Fuarda sattık. Artık son bu makine kaldı. Hatta birazdan müşterisi gelecek. Yenişehir Barçın'dan Hasan Bey'e vereceğiz bu makineyi. Apar topar kendisinden müsaade istedim. Saat 4'te yüklememiz var. Biraz denemelik ve göstermelik bir görüntü almak için bunları çektik sizlere. Biraz cevizde mekanizmasını anlatacağız size. Ceviz getirdik. Üreticimiz de denk gelirse ondan da bir konuşarak sizlere bilgi aktarmasını rica edeceğim. Neden böyle bir makineye ihtiyaç duyduğuyla ilgili. Çok büyük bahçelerin dediğim gibi vazgeçilmezi olacak. Çünkü ufak makineler ufak bahçeler için ideal. Büyük makineler de büyük bahçeler için, büyük hasatlar için ideal. Ve şu anda dediğim gibi bunu kullanacak kişinin koracağı yerde de trifaze elektrik şart. En az 5.2 kW motora sahip zaten de en az 6-7 kW enerjisi olması lazım trifazede. Bunlar da bilerek alması lazım. Bu makinemizi de teslim etmeden bir videosunu çekelim dedik. Şimdi sizlere görsel ve uygulamalı olarak göstereceğiz. Burası posa çıkışı. Bu model üzerinde de ciddi değişiklikler yapacağız. Başlatmadan önce su girişini de göstereyim ben size. Şurada gördüğünüz üzere su girişini buradan yaptık ve açılır kapanır bir şekilde buradan koyduk. Ve buradan da suyumuzu açarak verebiliyoruz. Dört köşesinden bu su borusu dönmekte. PVC boru zaten. Dört köşeden dönerek makine olduğu gibi homojen su verebiliyor. Buradan açtığımızda girebiliyor. Bu makineyi susuz da çalıştırabilirsiniz ama çatlamış cevizde. Ben susuz çalıştırma taraftarı değilim. Bu aralar susuz ceviz soyma makineleri böyle reklamı çok yapılıyor da akıl işi değil. Yani biz ceviz soyma işleminde suyu neden istiyoruz? Ceviz soyma işlemi gerekmese dahi bir cevizde, yani bir cevizi suyla temizlemeniz gerekiyor. Dış kabuğunu parlatmanız gerekiyor. Bu tamburun sonunda fırçaların olma sebebi bu. Yani susuz çalışmaların hiçbir mantığı yok. Burada yani suyun en başlıca mantıklarından biri su girecek. Bak çok suda durması mantıklı değil, onu söyleyebilirim. Aşırı suyun içinde durunca içine su alabiliyor ama hiç susuz olması da mantıklı değil. Bu cevizin içinde siyahı var, beyazı var, kahverengisi var. Bunların bir suyla temizlenmesi lazım. Üzerindeki kozadan çıkan iplerinin alınması lazım. Yani biz ceviz alırken bunlara dikkat ediyoruz. Esmer cevizse, üzeri ipliyse farklı fiyatlar veriyoruz. Bundan dolayı yani susuz çalışan ceviz makineleri bence mantıksız makineler. Az da olsa suyla kesinlikle çalışmalı. Şimdi makinemizi çalıştıralım. Evet değerli üreticilerimiz, şimdi geldi makinenin performansına. Makineyi çalıştıralım. Devir ayarlarını ben ortalara getireceğim şu anda. 5'lere getirdim. Startı verdik, başladı. Suyumuzu da açtık. Şimdi burada İlk cevizlerimizi atacağız. Onu biraz kısalım Mehmet Bey. Çıkışını biraz kısmamız lazım. Ve şöyle göstereyim. Hani bazen videolarda görüyoruz ya 2 çuval, 3 çuval, 4 çuval. Bu kasayı olduğu gibi komple alır bu makine. Ve şu anda cevizleri de göstereyim. Çatlamış bir vaziyette değil. Olduğu gibi yeşil kabuklu vaziyette. Hani böyle patlamış cevizler olur. Öyle de değil. Çatlamamış cevizler bunlar. Yeşil kabuklu toplanmış. Ve başlıyoruz ilk cevizlerimizi atmaya. Ben burada biraz gördüğünüz gibi iç tamburun devir ayarını arttırdığım zaman soyma işleminin hızlandığında göreceğiniz. Şimdi ben ilk çuval cevizi atınca makinenin kendini bir doldurması için bir bekliyorum. Cevizlerini bir soysun diye. Şimdi yavaş yavaş atacağım birkaç çuval daha. Ve ön kapağını olabildiğince kapalı tutuyoruz. Şimdi üçüncü çuvalı gönderiyorum. Alabildiği kadar atabiliriz. Biraz devir ayarını arttırdım ilk başta hızlı soyması için. Mesela hala ceviz istiyor makine. Gördüğünüz gibi makine hala ceviz istiyor. Döktüğüm çuvalı da aldı. Bir çuval daha atacağım.
Burada devir ayarını bir tık daha arttırıp hızlı soymasını istiyorum. Gördüğünüz üzere buraya kadar soyulmuş cevizleri görebiliyoruz. Burada iç tamburun hızını ne kadar arttırırsak o kadar hızlı bir şekilde çıkar. Şu anda bekletiyorum cevizleri biraz daha. Soyulsun, ondan sonra açıp seçmeye başlayacağız. Fark ettiyseniz burada bir soyma işlemi var. Posalar ama en çok burada. Çünkü asıl soyma işlemini en ağırlıklı bu bölge yapıyor. Bu bölgede fırçalar hızlı bir şekilde temizleme yaptığı için bu bölgelerde ön soyma gibi bir işlem yapılıyor. Bundan dolayı posanın yönetimini de iyi yapmanız lazım. Burada yaklaşık şu an 200 kiloya yakın posa var ve sağlıklı bir alt zemin ister. Şimdi artık yavaş yavaş cevizleri çıkarmaya başlıyorum. Bu arada makinenin sahibi geldi. Yenişehir'den Barçın köyüne gidiyor. Hasan abimiz de gidiyor. Hayırlı olsun diyelim abi.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Eyvallah.
Bu ben istedikçe mi oluyor ki?
Tabii şimdi istiyor. Şimdi bir yandan da ceviz takviyesi yapıyoruz.
Böyle bunun gibi soyulmamış cevizleri ben alt rafa atıyorum. Gerekirse biraz daha soyulmamış ceviz gördüğümde ağzını kapatıyorum. Seçmemi yapıyorum. Seçmemi yaptıktan sonra tekrardan makineye atıyorum ve gördüğünüz gibi kırma işlemi yok denecek kadar az, hatta yok. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi kapatıyorum tam soymadığında ama içindeki ceviz azaldı. Şimdi ise tamamen makinenin içinin boşalması için rahatlıkla açabilirim. Biraz daha soyulmasını istersen bekletebilirim ama biraz daha açabilirim. Biraz daha açabilirim. Bu tamamen sizin ayarınıza göre cevizinize bağlı bir hareket. Kapatabilirim böyle bu şekilde. Şimdi alıp alta at. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi önemli olan çatlamamış yeşil kabuğu soyması bir makinenin yatay soymada ve aynı zamanda kırmaması. Gördüğünüz gibi burada kırılan bir tane dahi ceviz yok. Bu performansı alabilmek önemli. %1-2 çıkarsa da bu gayet normal ki şu an çok nadir çıkan. Ben şu an makineyi boşaltacağım. Biraz daha. Tamam. Gördüğünüz gibi çıkan cevizlerin performansı böyle.
Şu kırılan cevizlerin çoğu da özellikle zaten ince olan ve hasta olan cevizler. Sağlıklı cevizlere herhangi bir şekilde makine zarar vermiyor. Şu anda mesela arkadaşım devir ayarını arttırdı. Şimdi daha hızlı çıkıyor cevizler. İşte devir ayarları bu makinede maalesef gerekli. Bu gibi sonuçlara çok etkili çünkü.